Tasarım harikası ağlar. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Yeryüzünde hiçbir canlı yoktur ki rızkı Allah'a ait olmasın. Hud Suresi 6. Örümcek ağları sağlamlık, esneklik gibi özellikleri ve kullanım avantajlarının yanı sıra bir mimarlık ve mühendislik harikasıdır. Örümceğin ağı ağırlığı taşıyan iskelet iplikleriyle bu ipliklerin üzerine yerleştirilmiş spiral şekilli yapışkan özellikteki yakalama ipliklerinden ve ağın ipliklerini birbirine birleştiren bağlantı iplerinden oluşur. Spiral şekilli yapışkan iplikler iskelet ipliklerine tam olarak bağlanmazlar. Böylece ağa yakalanan böcek kurtulmaya çalıştıkça yapışkan ağa daha fazla yapışmış olur. Böceğin üzerine tamamen yapışan yakalama ipi zamanla esnekliğini kaybederek sertleşir ve sağlamlaşır. Bu şekilde böcek kapana kısılır. Hareketsiz kalıp kaskatı kesilir. Bundan sonra ise av adeta canlı paketlenmiş hazır bir besin gibi sağlam iskelet ipliklerinin üzerinde örümceğin gelip son darbeyi vurmasını beklemek zorundadır. Ağın darbeleri emme özelliği. Örümcek ağlarının etkili bir tuzak olabilmesi için sadece yapışkan özelliğe sahip olması ya da farklı özellikteki ipliklerden üretiliyor olması yeterli değildir. Örneğin ağın uçan böcekleri durdurabilecek şekilde dizayn edilmiş olması da gerekmektedir. Ağa takılan böceği güdümlü bir füzeye benzetecek olursak böceğin hareketinin durdurulması tek başına yeterli olmayacaktır. Çünkü ağa yakalanan avı örümceğin gelip inceleyebilmesi ve ısırabilmesi için hareketsiz tutabilmesi gerekmektedir. Bir füzeyi yakalayıp hareketsiz tutabilmek ise oldukça zor bir iştir. Ağı oluşturan iplikçikler çok sağlam oldukları gibi aynı zamanda da esnektirler. Fakat ağın esneklik payı farklı bölgelerde farklı oranlardadır. Bu esneklik oranının önemi şu sebeplere bağlıdır. Eğer iplikçiklerin esneme payları gerektiğinden az olsaydı ağa çarpan böcek sert bir yaya çarpmışçasına geldiği yöne doğru geri fırlardı. Eğer iplikçiklerin esneklik payı gerektiğinden fazla olsaydı böcek ağı çok fazla esnetir, yapışkan iplikler birbirine yapışır ve ağ deforme olurdu. İplikçiğin esneklik payı hesaplanırken rüzgar etkisi de göz önüne alınmıştır. Böylece esen rüzgarın gerdiği ağ tekrar eski haline dönebilir. Esneklik payı ağın tutturulduğu yer için de önemlidir. Örneğin ağ bir ota tutturulmuşsa ağın esnekliği bu otun hareketinden kaynaklanan gerilimleri ortadan kaldıracak nitelikte olmalıdır. Spiral şeklinde örülen yakalama iplikçikleri birbirine çok yakındır. Herhangi küçük bir sallama bu ipleri birbirine yapıştırarak yakalama anında büyük gedikler oluşturabilir. Bu yüzden esneme payları yüksek, yapışkanlı yakalama iplikçikleri esneme payları düşük kuru iplerin üzerine yerleştirilmiştir. Böylece ağda oluşabilecek potansiyel kaçış deliklerinin önü alınmıştır.
Görüldüğü gibi ağın her özelliğinde mucizevi bir yapı görülür. Her türlü olasılık düşünülmüştür. Bunlar düşünüldüğünde evrim teorisinin iddiasının akıl dışılığı bir kere daha ortaya çıkar. Tesadüfen ortaya çıkan değişimlerle bir ağda darbe emici özelliklerin nasıl oluşturulacağının bir örümceğe öğretilmesi elbette ki mümkün değildir. Örümceklere bu yeteneği veren, bilinçli davranışlarda bulunmalarını sağlayan Allah'tır. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. O Allah ki yaratandır. En güzel bir biçimde kusursuzca var edendir. Şekil ve suret verendir. En güzel isimler O'nundur. Göklerde ve yerde olanların tümü O'nu tesbih etmektedir. O aziz, hakimdir. Haşr Suresi 24. Üç boyutlu ağlar. Üç boyutlu ağ ya da diğer adıyla aeral yakalama tuzakları. İki boyutlu ağlara göre daha karmaşık bir yapı içerirler. Ağ bir düzlem şeklinde değil, karmaşık üç boyutlu bir yapıdadır. Bu çeşit ağlar yayılmış yumak yığınları görünümündedir. Bu yüzden de ağın denetlenmesi iki boyutlu ağlara göre daha zordur. Eğer örümceğin itibar etmediği küçük böcekler ve parazitler ağa yakalanıyorsa örümceğin işi daha da zorlaşır. Bu yüzden örümcek ağını kurmak için bu tip ziyaretçilerin olmadığı bir bölgeyi seçer. Bu ağları kullanan örümceklerden biri karadul örümceğidir. Üstün bir mimari tekniğe sahip olan örümceğin ağının içinde aynı zamanda mekanik bir tuzak da vardır. Bu tuzak yoğun ve yapışkan bir ağ alanını içerir. Bu ağ topu yere fazla güçlü olmayan ipliklerle bağlıdır. Kımıldayan bir böcek ağ topuna yapışır yapışmaz iplikçikler kopar. Yerle bağlantı kesilir ve örümcek bir süre sonra tuzağı yukarı üç boyutlu ağın ortasına çekerek hareketsiz kalmış avını öldürür. Üç boyutlu ağlardaki tuzağın planının ve örümceğin kullandığı yöntemin dikkatle incelenmesi gerekir. Çünkü ağın tasarımında çok açık bir akıl gösterisi vardır. Mekanik tuzağı olsun veya olmasın üç boyutlu ağlarda avın hızını kesmek için kullanılan yöntem aynıdır. Çok sayıdaki zayıf iplik bir planlama çerçevesinde özellikle örülmüştür. Böceğin takılmasıyla beraber fazla güçlü olmayan bu iplikler kopacaktır. Bu arada avın hareket enerjisi bu ipliklerin koparılması için harcandığından böceğin hızı kesilir. Daha sonra yakalama iplikleri böceği kıskıvrak yakalar. Örümcek kusursuz bir planlama ile çalışan bu ağı örmeyi elbette ki sözde evrim süreci sonucunda kendi çabasıyla öğrenmiş olamaz. Örümcekler de yeryüzündeki diğer canlılar gibi Allah'ın emriyle hareket etmektedirler. Rahman ve Rahim olan Allah, kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Oysa göklerde ve yerde her ne varsa istese de istemese de ona teslim olmuştur ve ona döndürülmektedirler. Ayetiyle buna haber vermiştir.
Ağların kontrolü. Örümcek ağlarının düzenli olarak kontrol edilmesi gerekmektedir. Çünkü ağın spiral şeklindeki yapışkan bölümü yağmur nedeniyle veya tuzaktan kurtulmaya çalışan avlar yüzünden hasar görür. Ayrıca ağa yapışan tozlar da spiral ipliklerin yapışkanlık özelliklerini yitirmelerine sebep olur. Ağ bulunduğu ortama bağlı olarak örülmesinden çok kısa bir zaman sonra böcekleri yakalamasını sağlayan özelliklerini yitirebilir. Bu yüzden ağ periyodik olarak bozulup yeniden yapılır. Örümcek bozduğu ağın ipliğini yer ve sindirir. Sindirdiği iplikteki amino asitleri bir sonraki ağın yapımında kullanacaktır. Örümceklerin türlerine göre ağın yenen bölgesi ve yeme zamanı da değişiklik gösterir. Örneğin bahçe örümcekleri ağın çevresine dokunmayıp yalnızca ağın yarıçapını ve yapışkan spiralini yerler. Tropikal bölge örümcekleri ağlarını alacakaranlıkta kurar ve bu ağı şafakla birlikte yerler. Ilıman bölgelerde ise örümcekler ağlarını yiyerek yenisini kurma işini gece yaparlar. Çünkü bu bölgelerde yaşayan gece böcekleri tropikal bölgelerdeki gibi bol değildir. Bu nedenle ağın gündüz boyunca kurulu tutulması gereklidir. Ava göre ağ yapmak. Örümcekler ağlarını avlamak istedikleri hayvanın boyutuna göre örerler. Örneğin Güney Amerika örümceği Eylül ayında yeni yuvalar aramaya çıkan beyaz karıncaları daha kolay yakalayabilmek için sık gözlü ağlar örerken avlamak istediği böcek büyük boyutlu bir kelebek olduğunda ördüğü ağın gözleri büyümekte, sağlamlığı ve esnekliği daha da artmaktadır. Ayrıca ağların eğimi avlanması düşünülen böceğin hareketine göre de değiştirilir. Bu sayede ağın hasar görme oranı azaltıldığı gibi yakalama kapasitesi de arttırılmış olur. Kuşlara uyarı ve kamuflaj. Örümcekler kendileri için çok değerli olan ağlarını genellikle tenha yerlere kurarlar. Bunun nedeni hayvanlar veya doğa şartları tarafından ağın bozulmasını önlemektir. Ağlarını korumak için örümcekler son derece ilginç yöntemler kullanırlar. Bu yöntemlerin en ilginç olanlarından bir tanesi de Orta Amerika'da yaşayan Argiope örümceklerinin ağlarında görülür. Bu örümcekler ağlarına parlak beyaz renkte zikzak şeklinde işaretler koyarlar. Bu işaretler kuşlar için bir uyarıdır ve ağın içinden geçmemeleri gerektiğini hatırlatır. Ayrıca bu işaretler örümcek tarafından saklanmak için de kullanılır. İşaretlerin arkasında duran örümcek bir şekilde avının kendisini görmesini engeller. Örümcek ağlarından esinlenerek hazırlanan tasarımlar. Endüstriyel tasarımlar yaparken doğadaki örneklerden yararlanmak günümüzde son derece yaygın kullanılan bir yöntemdir. Çünkü doğadaki tasarımlar her yönden kusursuzdur. Enerji tasarrufu, estetik, kusursuz işlevsellik, manevra yeteneği gibi bir tasarımda olması gereken bütün özellikler doğadaki örneklerinde eksiksiz mevcuttur. İnsan becerisi kullanılarak ve senelerce süren bir bilgi birikimiyle ve zahmetli süreçler neticesinde ortaya çıkan tasarımlar çoğu zaman doğadaki benzerlerinin kötü birer taklidi olmaktan öteye gidemez. Doğadaki asıllarıyla bu taklitler karşılaştırıldığında bu durum açıkça görülür.
Örümcekler de doğada örnek alınan canlılardan biridir. Örneğin tepeli toygar örümceği veya çiğ örümceklerinin yaptıkları ağlar gerek estetik gerek mühendislik açısından muhteşemdir. Bu örümcekler ağlarını çayırlardaki otlar üzerine yayılmış bir çarşaf görünümü verecek şekilde yatay düzlemde kurarlar. Dikey otları bir kiriş gibi kullanarak ağ üzerinde oluşan yüklerin bu otlar üzerinde dağılmasını sağlarlar. Bu yöntem büyük mekanların üstünü kapamak amacıyla insanlar tarafından taklit edilmiştir. Günümüz modern mimari eserlerine örnek olarak gösterilen Münih Olimpiyat Stadı ve Cidde Havaalanı Terminali bu örümcek türlerinin ağları örnek alınarak inşa edilmiştir. İnsanlar tarafından taklit yöntemiyle üretilmiş olan bu tasarımı örümcekler dünya üzerinde ilk ortaya çıktıkları andan itibaren kullanmaktadırlar. Elbette ki bu tasarımın ortaya çıkması ve yapılarda uygulanabilir hale gelmesi için belli derecede mühendislik bilgisi gerekir. Oysa örümcekler ne yapı statiği ne de mimari tasarım bilirler. Böyle eğitimleri yoktur. Onlar da diğer canlılar gibi sadece kendilerine doğuştan Allah tarafından ilham edilmiş vahye uyarak hareket etmektedirler. Ürettikleri mimari harikalarının tek nedeni budur. Allah bir ayetinde tüm canlıların kendi denetimi altında bulunduğunu şöyle bildirmektedir. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. İşte Rabbiniz olan Allah budur. Ondan başka ilah yoktur. Her şeyin yaratıcısıdır. Öyleyse ona kulluk edin. O her şeyin üstünde bir vekildir. En'am Suresi 102.